Hayırdır, gidiyor musun kızım?
Sen kimsin?
Ben ev sahibiyim, sen de tanrı misafiri.
Hı. Beni buraya o mu getirdi?
Kim?
Şu dövüşçü. Kurdoğlu.
Evet.
Nerede şimdi?
Sokaklara gitti aramaya.
Ne aramaya?
Ne bileyim ben. Onun ne yaptığını akıl sır ermez. Gitti işte.
Benim de hemen gitmem lazım.
Ha, buraya gelmesi de gitmesi de hemen olmaz.
Olur. Ben giderim. Taksi, otobüs, minibüs bir şey vardır herhalde.
Yok.
Sen nasıl yaşıyorsun o zaman? Hiç araç yoksa?
Benim dedem köyünden çıkmadan doksan sene yaşadı güzel kızım.
Hmm, tekerlek icat edilmemişti herhalde daha.
İlla gideceksin yani, öyle mi?
Mümkünse hemen.
Seni getiren ben gelmeden gitmesin dedi ama yolcu sensin. Bizde gelene git, gidene kal denmez. Alo. Ha, benim. Bir araba gönderin. Üç vakte ancak gelir. Otur hele. Güzel miydi erik?
Ay, şey yani size sormadan öyle bir tane yedim ama...
Sahibi biz değiliz. Afiyet bal şeker olsun.
Koneter cins, ba cins, pervaz. Kebuter ba, kebuter baz, ba baz. Ne demek?
Her tür kendi türüyle uçar. Güvercin güvercinle, şahin şahinle. Hiç gördün mü sen şahinle birlikte pervaz eden bir güvercin? Ha? İkisinin de gagası var, kanadı var ama olmaz. Yani diyor ki Hazreti Mevlana, insan ancak özü kendisi gibi olanla yaşar.
Çok güzel.
Sen peki kendin ürkek bir güvercinsin ama alıcı kuşlarla mı uçmaya çalışıyorsun?
Evet. Ama benim yırtıcı kuş Şahin değil. Doğan.
Ee, ne iş yapar bu Doğan?
Şeytanın bile aklı ermez onun işlerine.
Şeytanı küçümseme kızım. Allah'a kafa tutmuş.
Doğan'ı bilsen bana hak verirdin.
Ee, bana anlatmıyorsun madem, git devlete anlat derdini.
Bilmiyorsun. Bunlar kanun nizam bilmez. Asker, polis, devlet bilmez. Allah kitap bilmez bunlar.
Her canlı ölümü tadacaktır güzel kızım. Günü gelince tanıtırlar. Sen beni dinle, korkma. Adalete git.
Kendim için korkmuyorum ki. Kızım var. Onu tehlikeye atamam.
Ee, kızın babası bu kaçtığın belalı değil mi?
Yok, babası başka yerde. O da bize yardım edemez.
Senin anan baban atan yok mu?
Yetim büyüdük biz.
Kızının babası da değilse nasıl bulaştın bu belaya?
Hepimiz hayatımızın bir yerinde bulaşmıyor muyuz yanlış insanlara?
Evet. Evet. Kızını şimdi düşüneceğine o zaman düşünseydin, hiç girmeseydin bu işe.
Mecburdum diyelim. Öyle gerekti, boş ver. Benim kızıma gitmem lazım.
Tamam, hadi bakalım.